Boş mu? Boşuna alıcılar yalnız abla. Dolu istiyorlar onlar.
Hayır abi de mi kaçtı?
Sabah 5.30-6 gibi, 6 civarlarında başladık. Bu sıcaklığın altında hasat halimi görüyorsun işte. Terip, şey, tozu, kumu. Çok sıcakta iyi olmuyor yani, güzel olmuyor. Fazla yoruluyoruz. Ya hiç belli olmuyor, litreye ölçmüyoruz ki ne. Gelen kutular gidiyor, bidonlar, sular boşalıyor. Günlük yoğun değişiyor. 700 o civarlarda, 800 işine göre değişiyor. Burada biberi işte 3 dönüm falan, 4 dönüm gibi bir şey. Şimdi daha ilk daha bugün başladık, siftah ettik yani, şimdi bilemiyorum ne kadar olacağını, tam net bir şey söyleyemem şu anda. Tarladan satış şu anda biberin durumu 20 lira, 25 lira. Yani Samandağ işte güzel bir biber yani, acı olduğu için herkes tercih ediyor. Yani hilası hurdası olmaz bunun. Şu anda Samandağ biberimiz güzel. 10 numara diyebiliriz yani.
Hepsi değiyor.
Benim elim, yüzüm, her yerim yanıyor.
Gözüm kararıyor şimdi. Havuza atacağım kendimi.
Başım dönüyor.
İşte böyle acı biber bu.
Ne yapıyorsun? Ya.
Önce boşluğu doldur, şey yapma.
Niye?
Şuraya bak. Tabii ki ben toparlıyorum.
Bu boş kasayı bırak
Sana
Öyle mi? Bu boş kasayı.